I'm from Turkey.
Oh.
Yeah, I'm from Istanbul. Dünyanın en büyük on üçüncü ekonomisine sahip. Dünyanın en değerli paralarından birisi. Hamurdan yapılmış. Ay, ok. Annyeonghaseyo. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Yeni ülke, yeni sezon, yeni maceraya hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyanın en zengin, en huzurlu, en güvenli ülkelerinden biri olan Güney Kore'nin başkenti Seul'dayız. Bu bölümde Seul'da yaşam, Seul'da ekonomi, Seul'da gezilecek yerler üzerine bir video hazırlayacağız. Ama önce bir Güney Kore'yi tanıyalım. Haritada tam olarak nerede, nasıl bir ülke? Kore, Doğu Asya'da yer alan ve elli iki milyon nüfusa sahip olan bir ülke. Ve şu anda biz Güney Kore'nin Seul başkentinde bulunmaktayız. Başkent Seul'da ise nüfus yaklaşık olarak on milyon. Ülkenin para birimi ise elimde görmüş olduğunuz Güney Kore wonu. Dünyanın en değerli paralarından birisi. bin Güney Kore wonu yaklaşık olarak on üç nokta altmış dört T L yapıyor. beş bin won ise altmış yedi altmış sekiz T L'ye yakın yapıyor. Buraya ilk geldiğimde ise dört yıl önce bin Güney Kore wonu yaklaşık olarak üç buçuk T L falandı. Ve şimdi genel bilgileri öğrendiğimize göre bir Kore sokaklarını gezelim, bir gün başlasın. Bir bakalım nasıl bir yermiş. dört yılda neler değişmiş görelim hadi. Ve dostlar şimdi ilk gezeceğimiz yere geldik. Gyeongbokgung. Nasıl okunduğunu tam olarak bilmiyorum. Gyeongbokgung da olabilir. Burası bir saray. İçeriye doğru girelim. İşlemeler falan harika. İnanılmaz sıcak. Sabah gelmiştim. Sabah şey vardı burada. Böyle bir askeri bir şov falan yapıyorlardı eski kıyafetlerle. İçeriye giriş ücretli. Şuradan hemen bir bilet alacağız. Devam edeceğiz. Kıyafetlerine baksanıza gençlerin. Millet makineden alıyor. Ben şuradan cash direkt alayım ya. Nakit. Hello.
How many people?
Just a one.
Three thousand. Thank you.
Thank you so much. beş, altı, yedi. Oha, yıllar önce de şeydi, üç bindi şunun fiyatı. Hala üç bin. Güzel. Şurada hemen istenilen dillerde rehber olarak sana anlatıyormuş. İşte Korece var, Japonca var, İngilizce var, İspanyolca var. Biraz İspanyolca da biliyorum Latin Amerika seyahatimden dolayı. Bir de Çince var. Yani civardaki ülkelerin dilleri ve İngilizce var. Verdikleri makinede galiba bu. Ama Türkçe rehber Berkoo eşliğinde içeriği keşfedelim.
Check it. If you didn't like, I will take one more.
Thank you, thank you.
Thank you.
Where you come from, you guys?
No, these are cute. Um, Colorado.
It's fantastic. Colorado and Hawaii.
And Hawaii.
Hawaii.
Oh yeah, nice.
<laughs>
Yeah. Where are you from?
Perfect. I'm from Turkey.
Oh, cool.
Yeah, from
Oh, where's that?
Oh.
Istanbul.
Istanbul.
Yeah, Istanbul.
Istanbul. Oh, no, never out there.
Have you been there? No.
No, not yet.
Like to.
Nice.
<laughs> Okay. Abi bunun adı hanbok. Bu kıyafetin adı. That's right, it's a hanbok, right?
Yeah. The humble.
You can call. Hanbok'un içerisinde kadınlarda da erkeklerde de herhangi bir cep yok. Böyle bir kıyafet. Kadınlar bunu giyiyorlarmış, Koreli kadınlar. Hatta bin dokuz yüzlü yıllara kadar bu giyiliyormuş günlük yaşamda. Bu da erkek olan kıyafet. How to call for a man? This is also hanbok, right?
Yeah.
Okay. Abi bu da erkek olan kısmı. Bunları böyle kiralayabiliyorsunuz. Bu erkek, bu da kadın olanı. So how much price you pay for rent?
twenty.
Uh, thirty.
twenty, thirty for an hour.
thirty.
Oh, mine was twenty.
Oh, yours was twenty.
Yeah.
Ours was thirty.
For four hours, I think.
Four hour.
Four hours.
Okay.
Yeah.
dört saatlik için erkekler için yirmi bin, kadınlar için otuz binmiş. Thank you so much guys.
Awesome. Thank you very much. Have a good one.
Thank you.
Thank you. Şimdi artık içeri doğru devam edebiliriz. Genel olarak gençler falan, Koreli gençler de acayip sıcakkanlılar. Bak bu Covid dönemi olmasına rağmen hostelde falan hep böyle, aa nerelisin, nereden geldin? İşte ben video falan editliyorum ya, YouTuber mısın şöyle böyle diye muhabbet ettik hep. Hadi girek. Bak bu arkadaşlar da kiralamış. Hello. Yeah, this is mine. Thank you madam. Sarayın içerisindeki odalara falan giremiyorsun. Ya şu Asya'daki sarayların, tapınakların işlemelerine falan harbiden bayılıyorum. Sarayın tarihçesine gelecek olursak saray bin üç yüz doksan beş yılında Joseon Hanedanlığı tarafından inşa edilmiş buraya. Yani bu Joseon Hanedanlığı'nın beş büyük sarayından en büyük olan sarayı burası. İsmini telaffuz edemiyorum. Gyeongbokgung diye bir şey söyleniyor. İç kısmı burası böyle. Japonlar, Japonlar daha önceden Kore'yi işgal ediyorlar. Burayı işgal ettikleri zamanda da burayı neredeyse tamamını yıkıyorlar. Yani saray o günden beridir sürekli düzeltilerek yapılıyor. En son hali de bu. Şöyle biraz daha içeriye girelim. Şu kısma sanırım gidebiliyoruz. Yani Japonlar burayı bin dokuz yüz on yılından bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Güney Kore'yi işgal ediyorlar. Hatta ismi Japon Kore'si olarak geçiyor. on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beş itibariyle de Kore Cumhuriyeti olarak bir Kore devleti kurulmuş oluyor. Yani Japon deyip öyle ufak tefek diye geçmeyin abi. Ve içeri kısmı da böyle abi. Burası. Son hali bu şekilde. Saray, hanedanlık, kral burada takılıyormuş. Burası. Dışarıdan görünümü de böyle buranın. Arkasındaki kocaman binaları görüyorsunuz değil mi? Tüm ekonomi, her şey buralarda dönüyor.
Son olarak bu hanbok denilen kıyafetlerle ilgili işte düğün, cenaze, doğum günü, özel etkinliklerde vesaire kiralayıp kullanıyorlarmış. Bu kadar. Saray kısmı böyleydi. Hadi gidelim biraz daha Kore'yi keşfedek bakalım. Hemen şurada Amerikan konsolosluğunu görüyoruz Seul'daki. Şurada da Güney Kore'nin bayrağı var. Peki bu bayrağın anlamı ne? Gittiğim ülkelerde özellikle ben bayrakları anlatıyorum. Bir kere biz bayrak için bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır demişiz. Ve her ülkenin bayrağı ve, ve biz nasıl bir bayrağa özen gösteriyorsak başka ülkelerde de gittiğim ülkelerin bayraklarını özellikle anlatıyorum. Şimdi Güney Kore bayrağını inceleyecek olursak ise bayrağın orta bölümünden başlayalım. Orta bölümündeki kısmın adı Yin Yang. Yin Yang sembolü Çin'de çıkmış bir şeydir ve tüm kainatın işleyişini ifade ediyor. Ve bayrağın dört köşesindeki üçlü çizgiler karşıtlık ve uyumu anlatır. Sol üst köşedeki üç kesiksiz çizgi cennet ve gökyüzünü, sağ üst köşedeki iki kesikli çizgi arasındaki kesiksiz çizgi suyu, sol alt köşedeki iki kesiksiz çizgi arasındaki kesikli çizgi ateşi, sağ alt köşedeki kesikli çizgiler ise yeryüzünü temsil eder.
Yani şöyle yakına gidecek olursak bu bayrak bin sekiz yüz seksen üç yılından beridir.
Joseon Krallığı varmış. Joseon Krallığı'ndan beridir bu bayrak kullanılıyormuş.
Harbiden bayraktaki anlatım gibi, uyum gibi Kore baştan sona düzen içerisinde olan bir ülke. Herkes trafik kurallarına uyuyor. Sokaklar zaten başlı başına tertemiz.
bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruluyor ama elli iki elli üç yılları arasında Kuzey Kore ve Çin birleşerek yine Güney Kore'yi, Korelileri rahat bırakmıyorlar. O zamandan bu yana, yani tahmini yetmiş yıllık bir ülke olmasına rağmen dünyanın en büyük on üçüncü ekonomisine sahip bir devlet Kore Devleti.
Şu anda da hava çok sıcak. Herkes dışarıda, insanlar eğleniyorlar. Ben de gezmeye, buraları size göstermeye çalışıyorum.
Şurada bir sokak müziği var, bir yaklaşalım. Abimiz nasıl söylüyor.
머물러 있는 청춘인 줄 알았는데 비어간 내 가슴 속엔 더 아무것도 찾을 수 없네.
Trafik sistemi burada inanılmaz güzel işliyor. Şu Sovyet ülkelerinde de var. Araçlar şöyle cep kısmına doğru dönüyorlar.
Bir sonraki araçlar şu tarafa doğru gidiyorsa daha rahat bir şekilde geçsin diye. Şu giden otobüslerde veya hemen karşıda metro var.
İkisinde de aldığımız o metro kartı geçerli. İkisinde de kullanabiliyorsunuz.
Bir tane taksi geçerse göstereceğim.
Taksilerde ise burada mesela WhatsApp kullanılmıyor. WhatsApp'tan daha çok insanlar Kakao adındaki bir uygulamayı kullanıyorlar.
Yine şu taksileri çağırmak için de Uber veya Kakao T adında uygulamalar var. Onları kullanıyor insanlar.
Ulaşım olayı da böyle. Şimdi Güney Kore'de böyle atıştırmalıkların ucuza satıldığı bazı marketler var yol üzerinde. Bu para bana soruluyordu. En ufak şu beş yüze ne alırsın Berkoo diye.
Alabileceğim beş yüze buna yani altı lira falan yapıyor. Bir tane su alırsın. Sadece bir tane su alabilirsin buna. Thank you so much. Şurada da dükkanda da ilgimi çeken gördüğüm Türk ürünü bir tane hemen şey var. Bak, Ani markası tuzlu çubuk kraker diye. O fiyatı üç binmiş.
Ama Kore'de böyle marketlerde bir şey alırken iki artı bir diye bir olay var. bir artı bir var mesela. Bir şey alıyorsun, ikincisi bedava olmuş oluyor. Ya da iki tane alıyorsun, bir tane bedava veriyorlar.
Thank you so much.
Şimdiki durağımız ise
pazarın ismi Gwangjang Market. E, girelim bakalım ne varmış içeride, görelim. Fiyatlara bakalım. Yiyecek bir şey var mı ona bakalım. İlginç şeyler var mı özellikle? Giriş kısmı böyle. Giriş kısmında büyük ihtimalle sadece kıyafetler satılıyor.
Asya ülkelerinin çoğunda hep böyle pazarlarda bölüm bölüm. Yiyecek bölümleri ayrı, kıyafet bölümleri ayrı. Aslında almak istediğim şeylerden biri. Hello.
Ben benim ayakkabılara elveda dedik abi. Benim o yıllardır kullandığım North Face'ler çöp oldu. Şöyle bir şey almak istiyorum tekrar.
Çünkü şehirden çok dağ taş tepe buraları geziyorum.
Ayağımdaki bu spor ayakkabılarla da imkansız. Bakalım fiyatlar ne kadar. Şu güzel görünüyor sıcak yerlere gitmek için. Eee, how much? Hmm, kırk bin. Fiyat abi kırk bin. Kamsahamnida. Güzelmiş şu ya.
Pardon. Şimdi burada gördüğüm dükkanlardan birinde abiyle selamlaştık. İzin istedim. Dedi tabii ki çekebilirsin.
Bunlar abi ginsengmiş. Bunların çaylarını yapıyorlar. Şunlar da mantar ama bir değişik mantar. Ben bu mantarları görmedim. Hello. What is your name?
Mister Lee.
D. Yeah, nice. Thank you so much.
Yes.
Burada abi Kore'nin Kore'de üretilen Kore ginseng çayı varmış. Bunu kullanıyorlarmış. That tea for what?
Yes, ginseng tea. Tea bag.
Ginseng tea. It's uh, for healthy?
Yes.
Healthy. So people drink this popular?
Yes, this year.
Oh, hot water, cool water, no problem. My extract, this capsule.
Ke- capsule.
Yeah.
Capsules. Böyle bir dükkan. Baksana şuraya fanusun içerisine koymuş. Amca neye iyi geliyor acaba?
This is your famous. This is Korean honey tea.
Aa.
음, ginseng liquid.
Değişik. Onlar da yine ginseng.
Yeah.
Okay. Thank you so much.
Yes, thank you.
Kamsahamnida.
네.
Bye bye.
Yes, bye.
Tatlı insanlar ya. İzin alınca sınırlarını geçmeyince biraz mesafeli insanlar. Genellikle kibar insanlar. İzin istedim önce çekim yapmak için. Yine hello.
그래.
What is that?
오란다.
Uranda.
오란다.
Abi abi şöyle uranda diye bir şey verdi. Bakalım tadına. Tatlı bir şey ama içindekini tam anlamadım.
너무 부드러운 거 아니야?
Hmm. Yapış yapış ama güzel. Pazar temiz. Kurutulmuş balıklar satılıyor burada. Böyle. İlk defa kurutulmuş balık satılırken etrafında sinek yok. Burada da Kore'de ünlü olan fish cake dedikleri şey satılıyor. Şu soya acılı sosla birlikte yapılıyor. Can I get one?
뭐가요?
E, normal. Bak. Suyunu verdi teyze. Oba, bir tane de bundan. Şimdi afiyetle yeme tadına bakma zamanı ama çok sıcak bu. Hamurdan yapılıyor. İçerisinde başka ne var bilmiyorum. Ama et falan yok, o yüzden rahatlıkla tüketebilirsin.
밀가루 안 들어간
Bu çok tuzlu bir soya sosu bu. Bunu sürüyorlar muhakkak.
뭐라고요? 이건 뭐예요? 매생이.
Sosun içerisinde de böyle soğan var, işte acı biber var ve şu suyu içiliyor. Afiyet olsun. Oo. Çok sıcak. Bir tane yetti. Teyzemizin parasını verelim gidelim. Kamsahamnida. Devam ediyoruz. Yine burada da böyle atıştırmalıklar falan var. Farklı farklı. Şurada da şöyle baksanıza soğanların büyüklüğüne. Ne kadar büyükmüş ya. Kocaman soğanlar var. En çok sevdiğim şey böyle çarşı pazar gezmek. Ne acaba bunlar? That's the all is kimchi, right?
반찬, 반찬. 반찬.
Kamcha.
반찬.
Hancha. Which one is kimchi?
아, 김치.
No. Ama bunlar da sanırım böyle Koreliler yemeklerin yanında bu tarz şeyler yemeyi çok seviyorlar. Bunları tüketiyorlar.
Böyle değişik değişik turşu diye geçiyor bence. Oh, thank you. Abla bir tane verdi. Daha böyle şekerli bir tadı var. Kamsahamnida. Oh. You? Ay, octopus. Aa, ahtapotmuş bu da. Bu da güzel. Vallahi çok güzel. Ya teyzem bir sürü şey verdi bana ya. Madam, thank you so much. I am from Turkey, Türkiye.
오, 좀 전에도 터키 분이래. 터키, 터키. 어, 터키에서 많이 나왔네. 감사합니다, 아버님.
Şu, şurada da birkaç tane deniz ürünleri var böyle. İşte yengeç var. Şunu istiridye galiba. Th- thank you so much. Have a good day. Bye bye.
처음으로 와야지.
Burada da böyle hamurdan bir şey kızartıyor. Böyle burada pankek yapıyorlar ama içerisinde vejetaryen bir şeyler var herhalde. Şunun adı da galiba. Hello brother. Do you know this food name?
떡볶이.
Tteokbokki.
떡볶이, 떡볶이.
Tteokbokki.
예.
Is it?
예, 어.
Okay.
Rice, rice.
<laughs> Okay, thank you. Şu da tteokbokki adındaki Kore'nin bir yemeği. Bu kısımda böyle işte sokak yemeklerini vesaire satıyorlar. Yine pankekler. Bak şurada şunlar domuz eti. Vay, ahtapotun büyüklüğüne bak, kocaman. Tezgahlar falan çok çok temiz duruyor. Şunları, şu ananası falan çok severim ama üç binmiş ya, çok pahalıymış. <laughs>
Pazarın üstünde tepede de şurada ülkelerin bayrakları var. Ülkemizin bayrağı hemen yukarıda. Bu arada Kore Savaşı'ndan dolayı Kore'de bize şey diyorlar. Yanlış bilmiyorsam, bak yanlış bilmiyorsam Hollanda için kız kardeş, bizim için erkek kardeş diyorlar. Yanlış bilmiyorsam böyle. Direkt Toki dediğinde falan şey diyorlar. O bizim kardeş ülkemiz. Şurada da şöyle teyze mandu gibi şeyler satıyor böyle hamurdan yapılmış. İnsanlar işte burada yemekleri tadıyorlar, yemekler yiyorlar.
Başka bir bölümde sokak yemeklerini gidip tadıp nasıl yapıldığını vesaire Koreli birisiyle birlikte çekeriz. Ve dostlarım, paradan bahsetmişken burası paranın ülkesi Güney Kore. Güney Kore dünyanın en büyük on üçüncü ekonomisine sahip bir ülke. Dünyada hemen hemen her yerde herkesin evinde, elinde görebileceğiniz olan teknolojik ürünlerin hepsinin menşei Güney Kore'den. Bunların başında ne geliyor? Hyundai, L G, Samsung, Kia Motors gibi ürünler geliyor. Ve aynı zamanda Koreliler de kendi ürettikleri bu ürünleri kullanıyorlar. Trafikte göreceğiniz her on arabadan yedisi ya Hyundai ya da Kia Motors. Ki düşünün ki bu ülke sadece bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruluyor. Hatta elli ikilere elli üçlere kadar Kore Savaşı'yla devam ediyor. Yani özetle şunu söylemek lazım. Koreliler acayip çalışkan insanlar. Daha önceden de söyledim. İlk buraya geldiğimde paramız üç nokta altmış dört yapıyordu. bin won. Yani bin won'a şu anda iki tane su falan alabilirsin. bin won üç nokta altmış dört civarındaydı. Şu an ise on üç nokta altmış dört T L yapıyor. İnanılmaz korkunç bir rakam bu.
Yani bu devasa binaların, bütün bu iş merkezlerinin
içerisinde üreten, çalışkan, saygılı toplumun yaşadığı bir yer burası. Adamlar kolay kolay sokağa çöp atmıyorlar, trafik kurallarına uyuyorlar. McDonald's'ta bile pipetleri, kağıtları, atık yiyecekleri ayrı ayrı ayrıştırarak kullanıyorlar. Politika yapma vesaire Berkan diyeceksiniz. Bu bir politika vesaire değil arkadaşlar. Gittiğimiz ülkeleri kendi ülkemize oradan ne alabiliriz? Nasıl kıyaslayabiliriz? İyi olan şeyleri nasıl alabiliriz? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum aslında.
Yani çok basit bir örnekle şu yaya geçidinde ülkemizde hiçbir yerde araba durmuyor. Şimdi tekrar güzel bir yere daha geldik. Kafanızı çok şişirmeyeceğim. Canımı da sıkmayacağım.
Ama elde değil dostlar. Yani yurt dışındayken çok koyuyor. Ve son bir kısma daha geldik. Burası geleneksel bir Kore köyü. Bungchong Hanok. Nasıl okuluyor, okunuyor, nasıl okunuyor bilmiyorum. İnternette öyle yazıyor. Bungchong Hanok.
Burası bir Kore köyü. İşte ev tiplerini falan gösteriyor. Dalalım biraz aralara.
Dar sokaklar. Çatılar falan harika ya. İnsanlar yaşıyor herhalde burada. Çıkmaz bir sokağa çıktık. Çatıları çok güzel, özellikle evlerin. Evlerin hepsi neredeyse böyle. Çatılar üst üste.
가다.
Yine bu tarafta da arda arda sıralanmış evler. Ya şeyi bulamadım, hani temsili bir ev yaparsın, iç kısmı gösterirsin, oradaki yaşamı vesaire, hani bizim müzelerde vardır ya. İnanılmaz sıcak bir de. Çok yoruldum. Şimdi kalacağım yere gitmem gerekiyor. Malum hostel inanılmaz pahalı burada. O size bahsettiğim, hep seyahat ederken kullandığım bir uygulama var, Couchsurfing diye. Gezginler birbirini misafir ediyorlar. Oradan bir ev buldum. Hadi gidelim. Çantamı alacağım, hostelden devam edeceğiz. Peki bu kadar büyük bir ülkede, bu kadar kalabalık bir şehirde, on milyon nüfuslu bir şehirde ulaşım olayı nasıl sağlanıyor? Arkamda görmüş olduğunuz metro şehrin tamamını sarıyor. Fakat metrolara, marketlere girerken maske olayı burada hala geçerli, maske takmak zorundasınız. Şimdi içeride bir metro kartı nasıl alınır? Ulaşım fiyatı, bunları anlatacağım. Hatta yanlış bilmiyorsam dünyadaki birçok yürüyen merdivenleri ve galiba Türkiye'deki metro hatlarını da e, Korelilerden aldığımız metroları kullanıyoruz. Bildiğim kadarıyla. Yanlış biliyorsam beni düzeltin. Şimdi metro kartı olayını da şöylelikle halletmiş olduk. Şöyle bir kart aldım abi. üç bin won'a aldım. Şuraya ne kadara T L kısmını yazıyorum. iki bin de içine yükledim. Bakalım kaç para basacak şimdi bir basışta.
What's your account?
Okay. My new followers. <laughs>
<laughs>
Abi bu gençler bana yardımcı oldular şimdi gideceğim adrese dair. Hemen Berkoo.
How do I write it?
Kanala abone etme işlemleri şöyle. This is my channel.
Okay. Berkoo. Where are you from?
베르코.
Where are you from?
I am from Turkey.
Ah, from Turkey.
Yeah.
음, 야, 이십삼만 명이야.
<laughs>
Oh.
Wow.
Wow. <laughs> All right, I, I subscribed.
Thank you so much.
<laughs> Good luck with your trip.
Thank you so much, guys. Thank you for helping. Thank you. Okay, here, right?
Yeah. So you can go here down where, where people are coming up.
Oh. Haha. Okay.
So I'm gonna go straight. All right.
Thank you, bye bye.
Ta tatlı çocuklar yardımcı oldular bana. bin iki yüz elli bastı. Sanırım bir dolar falan her bir metroya basış. O yüzden her like, her yorum bir dolar olsun. Paylaşın şu videoları.
Şimdi şuradan gideceğim adresi bulayım. Dongdaemun History Culture. Burada şu mor hatta aktarma yapacağım. Hadi gidelim.
Şimdi bambaşka bir yere geldik sokaktan. Burası bugün benim kalacağım yer. Burası kalacağım oda. Şunlar çantalarım. Bu da büyük ihtimalle benim yatağım olacaktır. Daha önceden size bahsetmiştim. Couchsurfing adında gittiğim ülkelerde yerel insanlarla tanışıp kültürlerini öğrenip evlerinde konakladığım bir uygulama var. Bu bir reklam falan değil. Genellikle buradan evler buluyorum. Şimdi ev sahibimizle tanıştıracağım sizi.
Hello. <laughs> So, Mister, who are you?
Hello. Hello, my friend. Um, I'm Jingu. Just call me Jin.
Okay, Jin.
Yeah. I'm actually I'm born in nineteen seventy-nine. I'm I'm forty-three years old.
Mm-hmm.
In Korean age is forty-four.
Yeah, in Korea people say one year is more, right?
So yeah, yeah, yeah. But I think government probably would change the kind of this calculating ages soon.
Okay.
And I'm a video content manager, so I mean like a licensing. I'm dealing with the contract video contributors, yeah, things like that.
Mm-hmm.
And uh, I could know the couch surfing in uh, when I was in uh, England. England, when I share with the housemates, I think one of the housemates could use that area for couch surfing.
Okay.
So, but at so I could know that, oh, this is really good, brilliant ideas.
Mm-hmm.
Yeah,
Thank you so much for hosting me.
yeah, no problem. Welcome, welcome to Korea.
<laughs> Thank you so much. Thank you. Burası abi Jin'in beni misafir ettiği yer işte. Burada kalıyor olacağım.
Video buraya kadar. Ee, Güney Kore'de yaşam, ekonomi, işte hayat vesaireye dair olan video böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip edebilir, e, yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.